Evet, Kozan Belediye Başkan Yardımcımız Ruhi Gül Bey ve Süleyman Şenol'la Kozan Belediye şantiyesindeyiz. Deprem bölgesine iş makineleri sevkiyatı var burada. Evet Ruhi Bey, neler söylersiniz?
Evet, öncelikle Türk halkına büyük geçmiş olsun. Bilindiği gibi büyük bir afet oldu. Uzmanların söylediğine göre Gölcük depreminden kat kat büyük bir deprem olduğu söyleniyor. Türkiye yüz ölçümünün %10'unu etkileyen bir deprem. 10 ili etkiledi. Büyük bir felaket. Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı. Göçük altında olan vatandaşlarımızın da sağ salim inşallah göçük altından kurtarılmasını temenni ediyoruz. Biz de Kozan Belediyesi olarak afet bölgesine Kahramanmaraş Elbistan'da çok büyük sıkıntı olduğu ve talep oldu bize. İki tane iş makinesi, iki tane eskavatör gönderiyoruz. Daha önce de Adana'dan Osmaniye'ye iki tane iş makinesi götürmüştük. Umarım arkadaşlarımız bu iş makinasıyla göçük altında olan vatandaşlarımızın kurtarılmasına yardımcı olacaklardır. Tekrardan tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyor. Teşekkür ediyorum. Ayrıca bir de gıda ile ilgili de Süleyman Başkanım bilgi versin.
Evet.
Gıda yardımları da yapılıyor. Başkanım buyurun.
Evet, öncelikle tüm Türkiye'mize geçmiş olsun. Rabbim bir daha böyle şeyler göstermesin inşallah. Dileklerimizle.
Abi kamyondan daha çok ses çıkartıyor.
Ruhi Başkanım da söylediği gibi işte iş makinelerimizi gönderiyoruz. Şu anda gıda ile ilgili de çalışmamız var. Oradan irtibat kurduğumuz arkadaşlarımızın insani ihtiyaç olarak her şeye ihtiyaçları olduğunu söylüyorlar. Yani insanlar pijamasıyla evden çıkmış, evleri göçmüş ve üzerine giyecek bir şeyleri bile yok. Gıda noktasında da kuru ekmek bile, suya bile muhtacız diyorlar. O manada bizler de hemen bir araç gıda hazırladık. Birçok arkadaşımız geliyor şimdi hangi nasıl götürürüz diye şu anda bile yanımızda arkadaşlarımız var. Gıda yardımı konusunda da çalışmalar yapmak istiyorlar. Şu anda biz de kaymakamlığımız, belediyemiz organizasyonunda Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda oradaki Halk Eğitim ve eski Afacan Park belediyemizin bünyesindeki binamızda gelen yardımları kabul ediyoruz. Onları da hazırlayıp sevgi organizasyonu yapacağız inşallah. Öyle ki şu anda benim de çok duygulandım. Bir tane iş makinesi operatörümüz dedi, ben gönüllü olarak gitmek istiyorum dedi. Hatta birkaç tane daha var ama netice itibarla orada da İş olmayınca orada fazlalıkta işten anlayan insanlar olmayınca belki de onda da fazlalık olacak. Gönüllü de gitmek isteyenler var. Bunlarda da gerekli şekilde koordinasyonlarını yapıyoruz inşallah. İnşallah Rabbim Teala bir daha böyle şeyler göstermesin. Allah razı olsun bütün yardım edenlerden diye.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.